Sağ olasın.
AK Parti otuz bir Mart yerel seçimlerinden de birinci parti olarak çıkmak için hummalı bir çalışmanın içinde. Bu kapsamda belediye başkan adaylarının belirlenmesi için tüm Türkiye'de eş zamanlı temayül yoklaması gerçekleştirildi. AK Parti temayül yoklamasının Konya'daki adresi Karatay Spor ve Kongre Merkezi oldu. Yoklama AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Tanıtım ve Medya Başkanı Hamza Dağ'ın katılımıyla gerçekleştirildi.
dokuz Kasım tarihi itibariyle aday adayı başvurularımız başlamıştı. Aday adayı başvuruları neticelendi ve AK Parti kurulduğundan bugüne artık bir adet haline gelen demokrasinin bir aşaması olan temayül yoklaması için şu anda Konya'dayız.
seksen bir ilde çevrim içi gerçekleştirilen temayül yoklamasında yaklaşık yüz altmış bin AK Partili kimi aday olarak görmek istersiniz sorusunu yanıtladı.
İllerimiz, ilçelerimiz, beldelerimiz tümü işinin ehli kadroları sonuna kadar hak ediyor. Bakın bugün Konya'dayız. Konya Büyükşehir Belediye'miz partimizin icraat siyasetini en güzel şekilde özetlemektedir. Gerek Konya'mızın kalkındırılmasında ve huzurunda, gerekse de yakın dönemde yaşadığımız asrın felaketinde Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar takdire şayandır. Tüm ülkede biz bunu herkese anlatıyoruz.
Temayül yoklamasıyla anket ve saha çalışmalarının sonuçları titizlikle analiz edilecek. Belirlenen büyükşehir, il ve ilçe belediye başkan adayları kamuoyuna duyurulacak.
Buradan elde ettiğimiz çıktı ve raporlarımızı Sayın Cumhurbaşkanımıza sunacağız. M Y K'mızda ve M K Y K'mızda bunları masaya yatıracağız. Cumhur İttifakı ortaklarımızla istişareli bir şekilde sürecimizi devam ettiriyoruz. Yereldeki yönetsel talepleri göz önünde bulundurarak bir karar verme sürecini takip ederek ilerleyeceğiz. Bu toplantı ve değerlendirmelerimizin sonunda şehirlerimiz için en uygun isimleri inşallah Aralık ayının ilk yarısından itibaren peyderpey açıklamaya başlayacağız. Hoş bulduk, hoş bulduk. Kolay gelsin. Amin, amin, amin.